Siz hep böyle kalacaksınız.
Ücretsiz, randevusuz kanser taraması.
İndir. Tek bir kolun arkada olacak. Aynen bu şekilde.
İskenderun İlçe Sağlık Müdürü Doktor Buket Karaca yeni yerinde hizmet veren KETEM'in kanserle mücadelede çok önemli bir görev üstlendiğini, burada vatandaşların ücretsiz ve randevusuz hizmeti aldığını belirtti.
Yaşadığımız deprem felaketinin ardından İskenderun İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı KETEM birimimizi kısa sürede aktif hale getirdik.
Yaşanan deprem sonrasında yeniden hızla toparlanan merkezin eksik olan cihazının yerinde hizmet vermeye başlaması nedeniyle KETEM'i ziyaret eden İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, İskenderun Devlet Hastanesi Başhekimi Veysel Yıldırım ve İlçe Sağlık Müdürü Doktor Buket Karaca, vatandaşlara ücretsiz hizmet verecek olan yeni cihazın kullanıma açmalarının vatandaşlara ciddi katkısı oluyor.
Sadece mamografi cihazımız, meme taramasında, meme kanseri taramasında çok önemli bir yeri olan cihazımız ağır hasar aldığından dolayı o da bir eksiğimizdi ama kısa sürede tamamlanarak yeniden faaliyete geçti.
Haber ekibimize KETEM'de yapılan çalışmalarla ilgili bilgi veren İskenderun İlçe Sağlık Müdürü Doktor Buket Karaca, KETEM Ulusal Kanser Tarama Standartlarına göre erken teşhis edilebilen 3 kanser türünü ücretsiz ve randevusuz olarak belli yaş ve belli yıl aralıklarında tarama yapmaktayız dedi.
Eğitim merkezi olarak geçen bir yer. Burada 3 çeşit kanser taraması belli yaş aralıkları ve belli yıl aralıklarıyla yapılmakta. Meme kanserine yönelik tarama kadınlara 40-69 yaşından itibaren bu yaş aralıklarında 2 yılda bir yapılmakta. Rahim ağzı kanserine yönelik HPV dediğimiz test ise 30-65 yaş arasında 5 yılda bir kadınlara uygulanmakta. Yine hem erkek hem kadınları ilgilendirecek şekilde kolorektal kanser, kalın bağırsak kanser taraması ise 50-70 yaş arasındaki erkek ve kadınlarımıza 2 yılda bir evde kolaylıkça ev ortamında uygulayabilecekleri basit bir gaytada gizli kan testiyle yapılmakta. Bu 3 kanser taraması Sağlık Bakanlığı'nın ulusal kanser tarama standartlarına göre ücretsiz, randevusuz bir şekilde merkezimizde verilmekte. Lütfen tüm kadın, tüm erkeklerin bu yaş grubuna uyan, kendini iyi hisseden, yani dışarıdan hiçbir sağlık problemi olmayan, hiçbir belirti hissetmediği halde biz istiyoruz ki bize başvursunlar, bu taramalarını yaptırsınlar, ihmal etmesinler. Erken tanı hayat kurtarır cümlesi sözde kalmasın, korkmadan erken tanının kıymetini bilerek merkezimize gelsinler. Çünkü erken tanı ile bu bahsettiğimiz kanserler taranarak, eğer bir kanser şüphesi varsa ortaya çıkararak ve kısa sürede sevki yapılarak eğer kanser tanısı alırsa da hayat kalitesi bozulmadan tekrardan eski sağlıklarına kavuşabilmektedirler.
KETEM merkezinde görev yapan tüm sağlık çalışanları hastalara faydalı olabilmek için gayret gösteriyor.